Herkese yeniden merhaba. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için ister iftara isterseniz bayrama gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir tatlı tarifiyle geldim. İsterseniz buyurun hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz. üç su bardağı şekeri, üç buçuk su bardağı suyu ve birkaç damla limon suyunu sıkıp kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika daha kaynasın ve soğumaya bırakalım. Şimdi tatlının hamurunu hazırlayalım. iki yüz gram oda ısısında tereyağını, bir çay bardağı sıvı yağı, bir çay bardağı sütü, bir yumurtayı elimizle öncelikle karıştıralım. Üzerine bir çay bardağı irmiğini, ununu, kabartma tozunu, vanilyasını ekleyip ele yapışmayan güzel bir hamur yoğuralım. Ben un miktarını dört su bardağı artı bir dolu yemek kaşığı olarak kullandım. Fakat hepsini birden değil, kontrollü ekledim. Hamurumuzun kıvamı çok güzel oldu. Şimdi şekil vermeye geçebiliriz. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alalım. Avucumuzun içinde hafif açıp gördüğünüz alet yardımıyla şekil verdim ben. İsteyenler rende de kullanabilirler. Ben iç malzemesi olarak yarısına ceviz, yarısına fıstık kullandım.
Hazırladığım tatlıları fırın tepsisine dizdim ve yüz yetmiş derecede yaklaşık kırk elli dakika pişirdim. Gördüğünüz gibi tatlılar fırından çıktı. Ben hemen büyük bir borcama aldım. Alırken ilk sıcaklığı çıkmış oldu. İlk sıcaklığı çıkan tatlılara iyice soğutmuş olduğumuz şerbetini verdim. Tatlıların şerbetini daha iyi çekebilmesi için arada ters çevirdim ve dört beş saat dinlendirdikten sonra servis yaptım. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videoma yorum yapıp destek olan herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.